Bizim şirket aracının bakıma gitmesi lazımmış Kerem.
Linea'nın mı abi?
Evet kardeşim, Linea'nın bakıma gitmesi lazım. Götürebilir misin?
Götürürüm abi, anahtarlar kulübede mi?
Evet kardeşim, onu al da götür sana zahmet. Tekirdağ'daki Motor Faruk bekliyor.
Tamam abi, Motor Faruk'a götürüyorum arabayı.
Lan şerefsiz, yine araba işleri sana kaldı ha.
Vallahi abi seviyoruz araba işlerini ya. O değil de yine araba işi bize kaldı diye şerefsiz olduk arkadaşlar ya. Şirketin arabasını bakıma götüreceğiz. Bakıma götürmüşken de birazcık modifiye yaparız kardeşim ya. Şu şirketin arabasına en son ben bir önek taktırmıştım. Böyle bir jantlarını falan da değiştirelim. Arkaya ufak bir çıta koyarız. Güzel olur bence. Yavaştan geçelim şu lineamıza. Aracımızı bir çalıştıralım şöyle. Bismillah. Oh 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 oh. Ver gazı oh. Yavaştan yola çıkalım çünkü iftara çok az kaldı arkadaşlar. Bir yandan da iftara da yetişmek lazım. Arabayı yaptırıp bir an önce iftara da yetişmeye gidelim şöyle. Bismillah deyip yola çıkalım. Vallahi şirket aracı hor kullanırım kardeşim. Çarparsam da gram umurumda olmaz. Zaten götüreceğiz arabayı. Motor Faruk kardeşim. Motor Faruk arabanın her şeyinden anlar. Bu arada aynadan ne varsa kardeşim böyle aynayı ters takmışlar. Bu geri görüş değil, ileri görüş aynası kardeşim. Önümüzdeki arabaları aynadan görüyoruz gördüğünüz gibi. Makas atarken biraz daha işimize yarıyor. Farklı açılardan makas atmış oluyoruz. Bu arada buradan bütün ETS 2 çeken haylazlara sesleniyorum. Ulan kardeşim kimse mi cevap vermez? Geçen gün bir ETS 2 videomda hangisi olduğunu hatırlamıyorum. Hepsine laf attım. Bir tanesi mi denk gelmez buna ya? Ya Hilmi Şahin'e laf attım, Emre Bozkurt'a laf attım, Ahmet Akpınar'a bile laf gitti adam hasretle dolmasına rağmen. Murat Arda Güldiken'e laf attım. Ulan hepinize laf atıyorum. Biriniz de çıkıp cevap verin be. Bizim milletimiz kaostan besleniyor kardeşim. Eğer tekrardan ETS 2'yi canlandırmak istiyorsak birbirimizle kavga etmemiz lazım ya. Kaostan besleniyoruz çünkü abi. Bizim böyle damarlar kaosu görünce yerinde duramıyor, tamam mı? Ben size o kadar laf atıyorum bir şeyler yapın diye. Hiçbiriniz adam yerine koyup cevap vermiyorsunuz. Belki videonun haberiniz yok. Belki de gerçekten adam yerine koymadınız, bilmiyorum. Haklısınız da ama ben size burada benden prim kasabilmeniz için mükemmel bir fırsat vermişken benden bile prim kasmaya tenezzül etmiyorsunuz. Yazıklar olsun. Ne yapayım? Yine bizimkilere mi laf atayım? İmdat TV'ye mi çakayım? Yüksel'e mi çakayım yani? Bunu mu istiyorsunuz? Oğuzhan'a mı çakayım? Onlara zamanında çok çaktım. Oo, burada bayağı bir kavga edici sözler çıkmaya başladı. Yoksa bir kavga mı doğuyor? Aa! Ya bu adam nerede kavga etsin kardeşim? Köprüden aşağı düştü. Ne yani hepinizi teker teker Neyse kardeşim, biz amacımızdan takmayalım da amacımızdan sapmayalım.
Zıplatayım mı? Bunu mu istiyorsunuz yani?
Alıp adam gibi arabamızı modifiye etmesini biliriz bugün. Ama o laf attıklarım yiyorsa çıkıp gelsinler, bize bir diss atsınlar. Oğlum acaba onlar da bana laf attı da ben videolarını izlemediğim için mi bilmiyorum lan. Böyle bir durum varsa kusura bakmayın, ben videoları izlemedim bilmiyorum da. Genelde biri birine laf attığı zaman yorumlara gelip yazıyorlar ya, abi bu sana laf atmış diye. Öyle bir şey bekliyorum hani, gelip size yazmadılar mı hiç? Beni de izlemiyorlar demek ki. Ya bitmişiz abi, şu ETS 2'yi gelin canlandıralım, gözünüzü seveyim. Oyunu o kadar şey kattık, gittik roleplay'ler yaptık, madene indik çıktık. Oyunda olmayan şeyleri yaptık o kadar. Polisti, taksiydi, karakoldu, ambulanstı, itfaiyeydi. Düğün bile yaptık lan şu oyunu. Düğün konvoyu bile yaptık Bak daha ne yapalım bu oyunda, hani anlıyor musunuz? Biz bu oyunu yaşatmak için çok şey yaptık. İnanın bana SCS'nin yaptığından çok daha fazlasını yaptık şu oyunu yaşatmak için. Ama yine de kıymet bilinmedi be abi.
Bir nedeni mi var, bir sebebi mi var? Ara sıra dolu yağar, ara sıra kar.
Evet, saat 19.23 arkadaşlar, görüyorsunuz. Belki de görmüyorsunuz, bilmiyorum, parlamış da olabilir ama şu anda bu videoyu saat 19.23'te çekiyorum. İftara tam 10 dakikam kaldı. 10 dakika içinde bu videodaki bütün konuşmalarımı yapmam lazım ve arabayı modifiye etmem lazım. Zamana karşı yarış veriyorum burada. Tekirdağ'da arabayı modifiye edip hemen oradan İstanbul'daki şirkete götürmem lazım. Eğer şirkete götür, lan şu sol ayna da benim dikkatimi dağıtıyor. Arabalar arkadan gelip vuruyormuş gibi hissediyorum ya. Eğer götürüp bunu teslim edemezsem kalkıp yemeğe gideceğim. Böyle bir video bitişi olacak. Yani biliyorsunuz ki ben zaten çok fazla video çıkışı yapmıyordum eskiden. Tekrardan eski modlarıma döneceğim. Eski mi olacağız? Öyle. What Eskimo? Öyle. Tabii ki Eskimolar böyle güreşçiler gibi, sumocular gibi konuşmuyor arkadaşlar. Hani Eskimo deyince onu sumo sanmayın. Sumonun içinde bile su var kardeşim. Anlatabiliyor muyum yani? Çünkü sumo hani su. Susadıysanız bu arada arkadaşlar benim şişe burada ama içi boş. Yani içinde bir lokmacık su var. Bunu doldurup böyle gideceğim iftara. Boş şişeyle bekliyoruz burada. Şimdi diyeceksiniz ki yanında niye şişe var? Geceden kalma şişe kardeşim. Sahurda son suyumu içip şişeyi orada bıraktım. İftara giderken de son ilk suyumu doldurmak için o şişeyi götüreceğim. Böyle de boş yaptığımız bir günden hepinize selamlar. Boş yapmamı tahammül edemeyenler varsa kardeşim gidip ölebilirler mesela, anladın mı? Böyle. Böyle ölebilirsiniz kardeşim yani. Boş yapmama tahammül edemiyorsan git öl kardeşim. Tövbe tövbe. Hilmi Şahin var abi. Adam konuşmuyor videoda. Boş da yapmıyor ama. Ama hiç konuşmuyor da. İsterseniz onu izlersiniz yani. Hop buradan böyle anam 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 anam. Bu drift atma sinyaliydi kardeşim. Anam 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 diye drift sinyalimizi veriyoruz bugün. Bak mesela bir drift daha deneyeceğim şimdi arabayla. Anam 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 anam. Görüyor musun? Araba kaymamak için verdiği tepkiler bunlar. Ya şu an izleyicilerin de şu içerideki abi gibi beni izlediğine eminim. Psikolojinizi bozduysam hepinizden özür dilerim arkadaşlar. Vallahi bilerek olmadı. Benim de psikolojim bozuk. Psikolojisi sağlam insan kaldı mı bu devirde zaten kardeşim ya. Şu arabayı çabuk tamir ettirin. Al içeri, al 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 abi, al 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 al. Şu ön ekimiz burada kalsın hemen. Jantlarımıza bakalım abi. Ne jantlarımız var bu arabaya? Bakalım şöyle bir. Bu kadar mıdır yani abi? Allah'ını seversen ya. Ya yazıklar olsun size. Ben CVT takıyorum kardeşim. Arabayı da bir güzel basarız. Ondan sonra basık arabamızı akarız. Arkayı bir çıta spoiler taktık. Başka neler yapabiliyoruz arabaya? Kabin ledi. Çok önemli zaten kabin ledi. Bunu takalım. Tepeye uy sivil polis olalım ha. Pilot takalım da abi şey yaparız. Şirket arabası ya, belli olsun böyle. Aynalarımızda piyon ayna yapalım, böyle şekilli olsun. Araba bu kadar kardeşim. Çok da fazla bir şey yok. Şuradaki amcayı da kapatalım da GPS takalım oraya ya. Amca niye oradaki? Buraya bir kahve bardağımız Starbucks'tan. Şuraya bir ayna üstü gülen suratımızı da koyalım.
Gerizekalı her zaman gülüyor. Aracımızın modifiyesi bitti arkadaş. Bundan sonra biz pilotuz kardeşim. Bundan sonra acil durumlarda bizi çağıracaklar. Tırlara eşlik edeceğiz. Aracımızda şöyle bastık mı 10 numara oldu. Son 6 dakika. Kalan 6 dakikada arkadaşlar İstanbul'a yetişme challenge yapıyoruz. İftara yetişiyoruz kardeşim. Şimdi iftara yetişirken bizim sürüşü göreceksiniz. Oyun niye kasıyor lan? Kasma lan oyun! Kasma! Beni sinirlendirme! Bak bağırdım, düzeldi arkadaşlar, gördünüz mü? Bilgisayarınız kastığı zaman siz de bilgisayarınıza bağırarak onu düzeltebilirsiniz. Bu arada arabayı basınca kastı. Niye lan? Tamam basmıyorum arabayı, hadi. Araba yüksek kalsın. Tamam. Evet, Fiat Linea'yı basmayın arkadaşlar. Basılınca daralıyor araba. Bundan dolayı kasmaya başlıyor. Böyle off-road aracı gibi kullanın bunu. Geri zekalı gibi havada gitsin bu. Altından geçen rüzgarla da mal gibi takla atar az sonra. Köprüden aşağı sonra niye düştük? Bu yüzden düştük işte. Araba mal gibi yüksek gitmek istiyor. Dikiz aynamız da arkadaşlar holo dikiz aynası. Gördüğünüz gibi hem ileriyi hem de geriyi gösterebilme özelliğine sahip bir dikiz aynası. Şu an ben önümü görmek istediğim için önümü gösteriyor. Ama az sonra sizlere nasıl geriyi gösterdiğimde gösterebilirim arkadaşlar. Çok dert etmeyin o yüzden. Bu arada sol aynamız düzeldi arkadaşlar. Artık arkayı gösteriyor. Motor Faruk sağ olsun bunu da halletmiş ya. Ulan Motor Faruk bu işi biliyor kardeşim. Ha. Holo holo arkayı da göstermeye başladı, gördünüz mü? Süper teknoloji var bu arabada ya. Ulan bu Linea'ya bayılıyorum kardeşim. Neyse ki şu amcayı da kapattık, orada psikolojimi bozuyordu amca bakarak. En azından psikolojimizi bozacak bir şey kalmadı. Son 110 kilometre. İftara 4 dakika. 110 kilometreyi 4 dakikada gidebilecek tek şoförse ölüm şirketinin sahibi Kerem Kulak'tı. Evet, yapabilecek miydi? Kolikonun içinde. Oha, adam uçtu.
Uçtun adamın anasını.
Pilota yol ver kardeşim, pilota yol ver. Üzeni yolla, isterse ölsün sonra. Kasma. Aa, önüme araba birikmiş. Lan vurmadık, şansa vurmadık. Vallahi vurmadık hiçbirine. Son 3 dakikamız kaldı. Aldık Fiat Linea'mızla. Evet, şuradan hemen şöyle gösteriyorum sizlere saati. 3 dakika kala iftara yetişmeye çalışan bir genç Fiat Linea'yla gidebildiği kadar hızlı gidiyor. Şirket arabasıyla basabildiği kadar basıyor. Durdurak bilmiyor ve herkesi solluyor. Herkesi geçiyor. Şirketteki iftara yetişmek için elinden geleni yapan Fiat Linea tam gaz ilerlemeye devam ediyor. Allah tuttuğunuz oruçları kabul etsin. Allah daha nice Ramazanlar nasip eylesin hayırlısıyla inşallah. Hüseyin iftara yetişem Hüseyin. Bas Kerem abi bas. Lan Hüseyin bile bize destek oluyor. Allahu Ekber. Hüseyin bize destek oluyorsa bu işte bir terslik var kardeşim. Bu işte bir terslik var. Hüseyin'in bize destek olmaması lazımdı. Ulan polis bile önümüzü kesiyor. Çekil de iftara yetişelim be polis amca. 160 kilometre hızla Fiat Linea elinden geldiği kadar basıyor. Motor bitiyor artık. Motor bitiyor. Motorcu Faruk'a tekrar mı gideceğiz be? Motor Faruk, sen bu arabaya ne yaptın be aslanım? Araba gitmiyor, gitmiyor. 200 ibre var burada. 240 ibre var. Araba 160'ta gidiyor la. La Lamborghini bile solluyoruz artık. Hadi adios amigos. Lan bunların tabi zengin züppeler. İftarlı işleri var mıdır ki Allah bilir. Parayı bulup yoldan şaştırmasın Allah bizleri. Amin. Son bir dakika. Son bir dakika 13 kilometre kaldı. Fiat Linea tam gaz ilerlemeye devam ediyor. İftara yetişebilecek miydi? Makas ata ata gidiyor.
İftara şirkete yetişebilmenin tüm yollarını denedi ama sonunda başardı. Sonunda gerçekten başardı. Tam 33 oldu ve şirketin kapısından girmek üzere. Şu anda şirketin kapısına varmak üzere Fiat Linea. Bas lan bas! Ne biçim arabasın sen, bas! Buradan gerekirse ters yola bile gireriz dedi. Bu kaldırım hanginiz bu kadar yüksek yaptılar? Evet, ters şeritlere bile daldı. Benzinliğe de tersten girdi. Uça uça gidiyor. Arabanın artık içi kızardı arkadaşlar, görüyorsunuz. Arabanın içinde kırmızı alarm veriyoruz artık ve şirkete giriyoruz. Şirkete giriyoruz, gördüğünüz gibi iftara yetişiyoruz. Allahu Ekber!
En güzel artısı eğitime katkısı. Ay sonuna kadar yapacağın peşin okul
Zorla blöf yok valla billah.
Bana sen lazım illa.